Arkadaşlar merhabalar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere İmbux borsasının yapmış olduğu bir kampanya hakkında bilgi veriyorum. Lütfen videoyu sonuna kadar dinleyin. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Pozitif Bebe Telegram kanalına katılmayı da unutmayın. İmbux borsası kimlik bilgilerinizi doğruladığınız takdirde sizlere elli dolarlık bir bonus veriyor. Arkadaşlar muhakkak ama muhakkak hemen katılın. Çünkü bonusu kaldırabilirler. Çünkü herkes yüklenmiş durumda. O yüzden ne yapıyorsunuz? Kimlik bilgilerinizi hemen doğruluyorsunuz. Kimlik bilgilerinizi doğrularken sıkıntı yaşıyorsanız bakın buradan link vereceğim. Referansa herhangi bir şu anda bir kazanç olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Referansla kayıt olan kardeşlerimizden bir kazanç gelmedi. Sizler onlara bakmayın. Hemen kayıt olup elli dolarlık bonusu almaya çalışın. Bakın burada sizlere bir e, link bıraktım. Resimleri küçülterek sisteme yükleyin. Kimlik bilgilerinizi doğrulama aşamasında sizlerden e, kimliğinizin ön yüzünü, arka yüzünü, bir de selfie istiyor. Tüm bunların arkadaşlar boyutunu küçülterek siteye yükleyin ve kimlik bilgileriniz onaylandıktan sonra elli dolarlık bonusunuz bu şekilde yansıyor. Yansıdıktan sonra vadeli işlem açıyorsunuz. Vadeli işlemde kazanmış olduğunuz karı çekebiliyorsunuz. Çektikten sonra geriye kalan bir bonusunuz varsa elli dolar olarak bunu kaybetmediyseniz arkadaşlar tekrar işlem yapmaya devam ediyorsunuz. Yani çekim yaptığınızda bonusunuz kaybolmuyor. Devam ediyorsunuz bu sistem üzerinden. Muhakkak ama muhakkak ben de sizlere acil bir şekilde hemen kimlik bilgilerim benim onaylandı. iki dakika sürdü. Söylemiş olduğum yöntemi uyguladım sizlere. Ne yaptım? Kaydımı yaptım arkadaşlar. Mail adresine kod geliyor. Bu kodu yazdıktan sonra hemen e, sayfaya giriyorsunuz. E, menü kısmı var. Profil kısmına geliyorsunuz. Hesap K Y K, e, K Y C doğrulama kısmı var. Oradan tıklıyorsunuz arkadaşlar. Resimlerinizi küçültüyorsunuz. Sisteme yüklüyorsunuz. Yükledikten sonra iki dakika, beş dakika, bazıları iki saat bekliyormuş. Ben beklemedim. iki dakika içerisinde onaylandı. Onaylandıktan sonra ba- bakın burada elli dolarlık bonusum görünüyor. Hemen sisteme geçiyorum. Ee, buna da katılmayı unutmayın bu arada. Bu arada e, hedge modu var. E, yani çift işlem açabiliyorsunuz. Hem long hem short aynı anda açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın ben burada açtım sizler için. E, çarpı elli çarpı elli ile yaptım. Birinde zarar ederken birinde kar kazanıyorsunuz. Hangisi daha iyi olursa işte onun diğerini kapatırsınız. Oradan kar alırsınız. E, bu şekilde kar yapmaya çalışın. Yaptığınız karları çekebiliyorsunuz. Bonuslar kalıyor dediğim gibi. E, bunu çeken kardeşlerimiz söylediler. Ben şu anda bir e, çekim yapmadım ama çekim yapan kişiler var. Muhakkak elinizi çabuk tutun. Ben AVAX'ı gösterdim. Şu anda sizler hangi kripto parayla işlem açarsanız açın arkadaşlar. Ben e, bu arada gördüğünüz gibi iki dolar bir taraftan zararken sıfır nokta seksen iki dolar şu anda kar görünüyor. Ne olacağı belli değil. E, bu şekilde işlem açabilirsiniz. Yani sizlere çift işlemi de e, açıldığında göstermek e, istedim. Buradan mesela hangi kripto parayla işlem yapacaksanız onu seçiyorsunuz. Mesela burada e, Bitcoin var, Ethereum var, Litecoin var arkadaşlar. E, diyelim ki Bitcoin ya da Ethereum'la işlem açacaksınız. Buradan yüzde yirmi beş long, yüzde yirmi beş short girebilirsiniz. Kar hangi taraftaysa en azından bir on yirmi dolar ne kadar kazanabiliyorsanız kazanın.
Herkesin kazanmasını istiyorum gerçekten. Yani referansa dediğim gibi şu anda bir şey vermiyor. Hatta sizlere şöyle göstermek istiyorum. Evet, referans kazanılan ücretler, herhangi bir ücret yok. Gördüğünüz gibi referansa herhangi bir para vermiyor. Şimdilik vermiyor. İlerleyen zamanlarda bir kazanç olur mu bilemiyorum. Burada e, okuduğunuz gibi burada değişik yazıyor arkadaşlar. Belki çekerken onların karından belki bir şey yansır mı bilemiyorum. Ama referansa ilk başta kayıt oldukları zaman, kimlik bilgilerini doğruladıkları zaman referansla alakalı herhangi bir ödül bulunmamakta. Referansa odaklanmayın. Şu anda elli dolarlık ödüle odaklanın. Alın ve arkadaşlar bu elli doları hemen değerlendirmeye başlayın. Yani işlem açacaksınız. Vadeli işlem açmayı bilmeyen arkadaşlarımız için kaldıraçlı işlemler videolarımız vardı. Onları izlersiniz ya da başka bir YouTube kanalından izleyebilirsiniz. Açın ve e, işlemi açın da kar kazanın. Kazanmış olduğunuz karı çekebiliyorsunuz. Çekerken elli dolarlık bonusunuzu kaybetmiyorsunuz arkadaşlar. Yani tekrar tekrar devam edebiliyorsunuz. E, fakat elinizi çabuk tutmanızda fayda var. Çünkü bu tarz sistemlerde biliyorsunuz ki Hintliler özellikle ele geçirdikleri zaman sömürüyorlar resmen. Bu sömürge e, yağmuruna uğruyor siteler. O yüzden bizler giremiyoruz. Ben şu anda bonusumu aldım. Sizlerin de bonusunu alabilmesi için hemen videoyu çektim. Hemen geliyoruz. Bakın şurada arkadaşlar e, sizlerde elli dolarlık bonus görünecek. Para yatırırsanız diyor iki yüz elli dolar bonus. Bu da para yatırma da beş yüz dolar para yatırırsan diyor. iki yüz elli dolar, e, dolar e, şey vereceğim diyor. Bonus vereceğim diyor. <laughs> Konuşamadım heyecandan. E, para yatırmayın. Yani ver, verilen neyse ona şükredin arkadaşlar. Çünkü beş yüz dolar bayağı bir yüklü bir miktar. E, sıkıntı yaşamayın. En azından biz hani ücretsiz kısımlarını kullanmayı daha çok seviyoruz. Burada hesabım kısmına gelirsiniz. Kimlik bilgilerinizi doğrularsınız. Türkçe'ye çevirin. Yani İngilizce yazıyorsa Türkçe'ye çevirin. Çok da şey değil. Tavsiyeler bölümünden linkinizi alırsınız. Arkadaş davet edersiniz. Arkadaşa bir şey vermiyor ama ilerleyen zamanlarda verir mi? Bunu bilemiyoruz. Bizim için şu anda elli dolarlık bonus önemli. Neden önemli? İşlem açarak kar yaparsak bu karı çekebiliyoruz. Cebimize atabiliyoruz. Kalan elli dolarlık bonusla tekrar tekrar işlem açabiliyoruz. Ee, buna izin veriyor. Çok da güzel bir borsa. Ee, ben sevdim şu an için. Yani ödeme alan kişilerden duyduğum kadarıyla bonusun gitmediğini söylediler. İnşallah gitmez. Bunu kaldırmazlarsa süper olur. Ee, sömürmeye çalışın arkadaşlar <laughs> Hintliler gibi. Umarım faydalı olur sizler için. Bakın burada tekrar göstermek istiyorum. Referansla alakalı herhangi bir kazanç şu anda yok. Kayıt olun e, ve işlem açın arkadaşlar. Kar yapmaya çalışın. Çift işlem açın. Bir e, short, bir long, yani bir işte e, yükseleceğini bir de düşeceğini düşünüyorsan iki yönlü işlem aç. Hangisinden kar yaparsan onu kapatırsın, diğerini kapatırsın, karını alırsın, çekersin. Bu şekilde. Evet, şimdi ben size bir tane işlem açmayı göstereceğim arkadaşlar. Ee, yalnız bir tanesini kapattım, bir tanesinden devam edeceğim. Şunu da kapatayım isterseniz. Ee, iki taraflı göstermiş olalım. Şimdi long ve short'u nasıl açacaksınız aynı anda? Şimdi bakın, e, Bitcoin elinizde ne kadar miktar kaldı bilmiyorum. Ben size e, video çekerken anlatmaya çalışırken belki bir miktar kayıp yaşayabilirim. Belki bir miktar kazanç yaşayabilirim. Şimdi buy long dediği arkadaşlar, yani yukarı yönlü yükseleceğini düşünüyorsan buradan şey giriyorsun. Marketi kullanabilirsin, limiti kullanabilirsin. B T C'yi değil U S D T'yi seçiyorsun. Çünkü U S D T olarak geliyor bonusunuz.
Bunu da göstermiş olursak çok e, en azından anlamayan kardeşlerimiz hemen işlem açarlar. Şimdi e, ben marketi kullanacağım arkadaşlar. Şimdi benim bu kadarlık bir param kalmış. Ben yüzde yirmi beşini, tamam mı? Burada yüzde yirmi beşini ve kaldıracı sizler ayarlarsınız. Burada kaldıraç miktarı var mesela. Buradan ne kadarlık bir kaldıraç ayarlamak istiyorsanız şöyle göstereyim ben size. E, mesela kaldıracı çok düşük tutun. E, hani çok kayıp yaşamayın. Şöyle e, satın al butonuna tıklıyorum bir miktarını. Bir miktarında ne yapıyorum? Tekrar sat bölümüne tıklıyorum. Bu şekilde çift işlem açıyoruz. Hem long hem short açtık. Yani düşerse kar kazanırız eğer açtığımız yönde. Yükselirse de yine bir şekilde kar kazanırız. Tamam, bu şekilde işlemi açtık. Şurada geliyor. Bakın şurada arkadaşlar. Bakın şu anda ikisi de zararda. Kapatmak için şu çarpıya basıyorsunuz ya da şuradan ayarlıyorsunuz. Şuradan arkadaşlar kar alacağınız noktaları giriyorsunuz. Limitleri vesaire giriyorsunuz. İşte kayıp nerede dursun? Örnek veriyorum. yirmi bin iki yüz altmışın altına düşerse kaybımı durdur. E, kar nerede al? E, işte yirmi bin iki yüz altmış beşe çıkarsa kar al şeklinde bunları ayarlarsınız. Tamam mı? Şurada yazarsınız, yani yazacaksınız. yirmi bin işte e, örnek veriyorum sekiz yüz altmışa gelirse kar al. Örnek veriyorum. Bu şekilde e, açamadım ama bir sıkıntı yaşadım. Herhalde ikisini beraber yapmam gerekiyor. Bu şekilde işlemi açma. Ha, bak mesela şuradaki yeşil, şuradaki kırmızıysa sen buradakinden daha çok kar elde ettiysen bunu kapatabilirsin. Ee, umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Ben bunları göstermeye çalıştım. Yani şu anda hemen kaydınızı yapın. Kimlik bilgilerinizi vesaire doğrulamaya çalışın bir an önce ve bonusu alın. Etrafınızdaki kimler varsa onların da bonus almasını sağlayın. Bonusu alın bir. Daha sonrasında sizler işlem açarsınız zaten. Bir şekilde kaldıraçlı işlemi bilmiyorsanız da öğrenirsiniz. Yani yapacak bir şey yok. Ben çok fazla kaldıraçlı işlemlerde e, çok e, profesyonel bir insan olmadığım için, çok fazla kayıplar yaşadığım için sizlere göstermiyorum. Hangi şu noktadan gir de şu noktadan işte emir ver gibisinden bir şey gösteremiyorum arkadaşlar. Ee, ben en azından kendim neler yaptıysam onları sizlere aktarmaya çalışıyorum. Bakın şu anda mesela eğer çok iyi bilseydim burada mesela yeşiller bol bol dolarlar olurdu. Ama bilmiyorum çok fazla kaldıraçlı işlemleri. Sizlere anlatmaya çalışıyorum. Kaldıraçlı işlem dediğimiz e, riskli bir işlem. Yani paranı kaybetmeden, almış olduğun o bonusu kaybetmeden düşük kaldıraçlarla, yani çarpı beş x, çarpı altı x, çarpı on x, yani yüzde yirmi beşlik bir kısmını kullanarak bu şekilde işlem açarak kar elde edebilirsin. Elde etmiş olduğun karı çekebilirsin güzel kardeşim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kendine iyi bak. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kal.